Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşıma göre ASFAT askeri fabrikalarında üretilen ve orman yangınlarına müdahalede Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılan yangın söndürme kiti Gürcistan'a ihraç ediliyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Milli Savunma Bakanlığı, bağlı kuruluşumuz ASFAT tarafından askeri fabrikalarımızda üretilen ve orman yangınlarıyla mücadelede Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından da kullanılan yangın söndürme kiti Gürcistan'a ihraç ediliyor. Ülkemiz böylece yangın kiti üretip ihraç edebilen dünyadaki sayılı ülkelerden biri oldu. Bağlı kuruluşumuz ASFAT'ı ve askeri fabrikalarımızı kutluyor, kendilerine çalışmalarında başarılar diliyoruz. İfadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanlığı, 10 Temmuz 2022 tarihinde yayınladığı haberde orman yangınlarıyla mücadelede Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait hava araçlarının, rezerv güç olarak kullanılmasına yönelik çalışmaların devam ettiğini açıklamıştı. Milli Savunma Bakanlığı'na ait 2 adet C-130 uçağı ve 18 adet çeşitli tipte helikopterin, rezerv güç olarak kullanılması için Milli Savunma Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı arasında, MSB envanterinde bulunan hava araçlarının büyük orman yangınlarında rezerv güç olarak kullanılmasına yönelik işbirliği protokolü imzalanmıştı. Orman Genel Müdürlüğü'nün yangınlarla mücadelede ihtiyaç duyduğu malzeme, ekipman ve eğitimlerin ASFAT tarafından sağlanması için 2 adet sözleşme hazırlandı. ASFAT, 20'si Türk askeri fabrikalarında olmak üzere 30 adet 2,5 ton kapasiteye sahip yangın kovası, 5'i Türk askeri fabrikalarında olmak üzere 7 adet 7,5 ton kapasiteye sahip yangın kovası ve 7 adet de helikopter kanca kiti üretti. ASFAT tarafından C-130 uçaklarından atılan ve havadan yangın söndürmek için kullanılan kutular tedarik ediliyor. Sözleşme kapsamında bu sistemin kullanımı için pilotlara yangına müdahale eğitimi de verildi.